Selamun aleyküm cümleten herkese merhabalar. Aracımız Ford Transit iki bin on dört model. Hem partikül arızası hem de hararetle ilgili hararet yükselmeme sorunu. Aslında aracın bize gelme nedeni motor arızalanması. Görmüş olduğunuz gibi motor arızalanması yanıyor. Kontrollerini yaptığımızda partikül filtresi birikme hatası veriyor uyarısı. Tabi bunu ilk etapta bakıyoruz, partikül dolu, jenerasyon yapmaya kalkıyoruz. Jenerasyon yapamıyor. Yapamaması sebebi de şu. Görmüş olduğunuz gibi motor suyu soğutma sıcaklığı bakın altmış dokuz derece diyor. Bu araba çalışırken en fazla seksene kadar çıkıyor. Daha fazla çıkamıyor. Motor soğutma suyu sıcaklığı doksan dereceyi geçmezse, doksan derece civarında olmazsa hem yakıtı yeteri kadar yakamayacağı için partikül filtresini çabuk tıkar, hem de jenerasyon yapamayacağı için tıkandıkça tıkanır. İkisi birbirini tetikler. Yani bu araçlarda mesela o aracına göre değişir ama bu Ford'larda mesela seksen derecenin altında olduğu zaman motor sıcaklığı jenerasyona girmiyor. Bu sefer bir yandan yakıtı tamamen yakamadan sürekli partiküle dolduruyor. Bir yandan da jenerasyon yapamıyor. Bu ikisi bir araya geldiği zaman da partikül filtresi tıkanıyor. Yani partikül filtresi ile ilgili bir sıkıntınız varsa bunlara da dikkat etmek lazım. Tabii bu motor suyunun ısınmamasının çeşitli sebepleri olabilir. Şimdi bu, bu arabanın arızasını göstereceğim size de. İşin anormal tarafı göstergede bakın görüyorsunuz hararet doksan gibi görünüyor. Yani olması gereken yere kadar geliyor. Öyle olduğu zaman da kullanıcı bunun farkına varmıyor. Yeni araçlarda, yani daha doğrusu teknolojisi tam oturamamış araçlar diyeyim. Hararette olsun, yağ göstergesinde olsun, göstergelerde bu tarz hatalar olabiliyor. Yani motor soğutma sıcaklığı şu an altmış dört derece ama bakın görüyorsunuz burada doksan derece gösteriyor. Öyle olunca araç kullanıcısı buna ayıkmıyor. Anca nasıl e, fark eder? İşte kaloriferi ısıtmaz ya da yola çıkınca soğuk üfler. Anca öyle fark edebilir. Onun için özellikle böyle arızalanması falan yanarsa ya da partikül şikayetleri olursa bunlara dikkat etmek lazım. Daha doğrusu müşteriden çok bunlara ustaların dikkat etmesi lazım. Yani partikül sorununu çöze, mesela bu arabanın hararet sorununu çözmedikten sonra partikül sorununu çözemezsiniz. Öyle olunca ne oluyor? Hadi partikülü iptal edelim. Ondan sonra bir türlü kurtulamıyorsunuz sorunlardan. Bu arabanın sorunu neymiş görelim beraber. Bakın, bakın bu araçlarda, yani Ford Transit'lerde, bu aracı özel söylüyorum. Fan yerine pervane vardır. Gövdesinde bir termik var. Termikle çalışır. Belli sıcaklığa gelince devreye girer, doluya döner. Belli sıcaklığa gelmedikten sonra boşa çalışır. Bu aracın şu pervanenin bağlı olduğu termik kitlemiş, sıkışmış. Bakın bu dönmüyor. Şu an elimle çevirdiğimde boşa dönmesi lazım. Ne oluyor? Bu sürekli motorla beraber döndüğü zaman sürekli soğutuyor. Sürekli soğutuyor. Motorun ısınmasına fırsat vermiyor. Bakın şimdi arabayı çalıştıracağım. O şekilde de göstereceğim. Gördüğünüz gibi motorla birlikte sürekli dönüyor. Normalde bunun şu an dönmemesi lazım. Motor doksan derece geçtikten sonra kilitleyip o zaman dönmesi ve soğutması lazım.
Termostattan dolayı da bu tarz sorunlar olabiliyor. Termostat açık kalırsa özellikle böyle durduğu yerde ya da yokuş aşağı giderken falan hararet normalden daha aşağı düşer. Öyle olduğu zaman da yine partikül sorunlarına yol açabiliyor. Kalorifer ısıtmama sorunlarına yol açabiliyor. Bunu anlamak için de yapılması gereken şey arabanın kendi göstergesine güvenmeyip bilgisayara bağlayıp gerçek hararet derecesini görmek. Kanalımda partikül filtresi ile ilgili detaylı videolar da mevcut zaten. O yüzden bu videoyu fazla uzatmayayım. Burada amacım bu arızayı da sizlere göstermekti. Nokta dahi olsa yorum yaparsanız sevinirim. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da hala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Herkese iyi seyirler.